Ay bana pandik atıyorlar. Hadi adam adama. Adam adama. Adam adama. Hadi.
Beni elliyorlar.
Hocam.
Ya hocam.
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 Hocam değdiriyor. Değdiriyor abi. Hocam. Hocam değdiriyor.
Vur.
Vur Enes. Enes vur.
Hocam değdiriyor ama. Çok değdirdi. İçimde hissettim neredeyse yani hepsini. Bunu görün abi. Hocam.
Değdirdi, ben de gördüm ama hoca görmedi onu. Hoca çok uzakta kaldı pozisyona.
Evet. Evet bak değdiriyorsunuz ama.
Alışırsın mı dedi o?
Hocam ya.
Vay be.
Öyle başlıyor.
Ne yapıyor oğlum ya?
Oğlum ne yapıyorsun?
Gol!
Gol lan! Bu nasıl sevinç? Bu nasıl sevinç? Buna bir dakika dur ya.
Ne yapıyorsun Ne yapıyorsun
Bu nasıl sevinç lan? O senin yengen lan. Oğlum dursana ya.
Abi. Koruyorum abi ya.
Oğlum o sizin yengeniz lan. Niye vuruyorsun ya?
Koruyorum abi. Ben bana ne vuruyorsun ya?
Aşkım gol oldu diye sevindim.
Tamam devre arası. Devre arası.
Ay hadi geçelim çok
Şerefsiz.
Ne?
Yenge gidiyor. Yengeye ne yapıyorlar Baksana pankartın arkasında ya.
Ne oldu ya? Ne oldu hocam? Bir dakika dur, ne oldu?
Pankartın arkasında iyi bir şeyler.
Ne oldu abi? Bir dakika ne oldu? Hayır ne oldu?
Abi dilim varmıyor dayı, baksana bir. Acil acil. Bak çabuk işten gidiyor bak, yenge gidiyor.
Gel gel bir şey göstereceğim sana. Ben şimdi bir şey demedim de bak. Bak şuraya bak.
Yok abi.
Bu nedir ya?
Takoz!
Abi rahatsızlandı ne? Astımı var kızın.
Ay,
abi kız hasta. Astım var astım. Abi astım var kızın.
Çek!
Kızın astım var, nefes alamıyor abi.
Nefes nefese kaldım.
Vallahi nefes
Hiçbiriniz bir şey demedi mi?
Ben direkt yanına geldim. Hayvan mı? Beni dövdüler ya.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın oğlum?
Şerefsiz.
Böyle bir şey yaparsın oğlum.
Abi kız nefes alamıyor vallahi bak. Yardımcı olmak amaçlı ya. Ya garibana yardım etmeyelim mi abi?
Nefes alamıyorum, ortada yoksun şu an.
Öptü mü?
Var.
Öptü mü?
Öpmedi.
Öptü mü? Doğru söyle.
Gerçekten öpmedi.
Kızarıklıklar ne yanındaki?
Nefes nefeseyim
Bak bu çocuğun bugüne kadar bu kadar yakınlaşıp da öpmediği birisi yok. Doğru söyle.
Gerçekten öpmedi.
Ne yapıyorsunuz burada? Sıra bizdenin arkasındasınız.
Ne diyorsun lan? Öptüreceğim falan mı
Sıra bizdenin arkasındasınız. Hocam çağırdı ya.
Hocam müdahale eder misin?
Nefes nefese kaldım diye.
Hocam sen görmedin mi?
İma ediyorlar dedim.
Abi suni teneffüs yapma.
Hakem ne diyor bu konuya?
Oğlum bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Konuşun abi.
Çocuğun kötü bir niyeti yok belli ki bak. Öyle bir şey olsa gözlük mü takar?
Evet,
Gerizekalı değil herhalde.
Abi
ya ben gördüm. Tamam kalk maçınıza devam.
Abi suni teneffüs yapmasam ölecek ölecek.
Hocam.
Ha, ben bir şey söyleyeceğim. Abi ben burada sıra bizdenin arkasında bir şey ima ediyorlar zannettim.
Bir şey yok,
Hani sıra bizde. Anladın? Yani
Yok yok.
Oha ya çüş.
Ben ihanet ettim. Onur abi bekliyor musun böyle bir şey?
Hayvan.
Neyse kötü düşünmeyeceğim abi.
Yok.
Kötü düşünmeyeceğim abi.
Ben de kötü düşünmeyip seni çağırdım zaten.
Kıskançlıklarını bitir artık yani yeter.
Yok Onur abi bana güven. Kardeşin sana ihanet etmez abi. Suni teneffüs yapmasam ölecekti.
Yaptın mı sen suni teneffüs?
Yaptın mı?
Yok hayır.
Niye gülüyorsun?
Onur'a da yap. Yap.
Tamam hoca konuşacak, hoca konuşacak.
Hocam,
Hadi toplanın.
Hadi.
Hadi.
Gelin. Bak.
Hocam.
Yuvarlak,
Gel oturun abi, oturun. Oturun.
Hocanız konuşsun.
Evet. Oturun abi, otur.
Arkadaşlar bakın.
Çök, çök, çök. Çök.
İlk yarı performansınızı beğendim.
Zaten bu maça kız almak şu takıma. En büyük hatam şu takıma Denisa'yı getirmek.
Ya kimse bana koşmuyor gol attıktan sonra. Herkes Deniz'e koşuyor ya. Ben hocayım kardeşim.
Hayır gol atan niye Denisa'ya koşuyor oğlum? Ne yapıyorsun ya?
Hayır, bana
Hala yapıyorsun ya. Hala yapıyorsun ya.
Hayvan.
Oğlum bana koşacaksınız lan gol attıktan sonra. Takımın teknik direktörü benim ya. Futbolda.
Ağlıyor ya. Ağlıyor abi, ne yapayım ya?
Ya sana ne ya?
Hep üstüme geliyorsunuz ama.
Biz gelmiyoruz üstüne senin. Takım arkadaşların geliyor Onur haricinde.
Hep Mert'le zaten takoz üstüme geliyorlar.
Yapmayın bunu. Yapmayın. Arkadaşlar anlıyorum. Abazanlık var. Ama yapmayın. Takım arkadaşınıza olmaz.
Hocam yarıda kestiniz.
Aynı mahallenin kızına bakılmaz.
Bak buradaki mevzu takım arkadaşı değil. Kız benim manitam hocam ya.
Hocam soyunma odasında
Böyle bir şey olmaz hocam. Kız benim manitam ya.
Yarıda kesiyorsun hocam.
Tamam hocam başlat maçı ikinci yarıyı. Tamam gidecek karı gidecek elden. Maç bitsin bir an önce. Tamam maç bitsin bir an önce.
Hadi.
Yeter yani.
Hadi toparlan gel.
Oraya geç. Arkadaşlar bu maçı alın. Önde bitirin. Ne yapıyorsanız yapın.
Geç oraya. Oraya geç. Geç geç. Yapma bir daha oğlum.
Ben
Yapma gerçekten yapma.
Yok,
Ya şu iğrenç ayakkabılarınla yani şurada yaptığın iş iş değil ya.
Nefes alamıyordu abi kız, teselli etme amaçlı gariban ne yapayım?
Sen nefes alana da gidiyorsun almayana da gidiyorsun oğlum.
Gariban kızcağız görmüyor musun abi ya? Bizim karı kızla işimiz yok.
Ya Allah sizin belanızı versin ya. Allah belanızı versin ya. Tut şunu ya.
Hayvan herif.
Ya oğlum sen.
Yapıyorsun niye çağırmıyorsun?
Bir dakika dur.
Ne?
Abi. Oğlum. Amına koyayım seni.
Ya ne vuruyorsun ya? Ya yenge bir teselli ediyorum.
Yok yok abi sıkıntı yok ya.
Hayır ya hayır kalk. Tamam bırakın. Böyle oynayacağız maçı bütün maçı artık.
Böyle.
Takım bozuldu. Bundan sonra ben böyle koşacağım. Yeter. Tamam mı?
Oğlum yengeye sulanmayın lan.
Ha, böyle koş bakalım oluyor mu?
Hocam bu nasıl bir oynayış tarzı?
Pas ver, pas ver.
Hocam.
At bakayım aynen bu. Tamam mı?
Hocam bu nedir ya? Senin itiraz...
Hocam ben bu şekilde oynayacağım maçta.
Hakem.
Oyna oyna sen yoksa gidecek elden gidecek.
Riske atamam hocam. Atamam riske.
Hayır.
Tamam başlıyor maç. Allah kahretsin. Bir karım var 10 yıl sonra. Arkadaşlar. Arkadaşlar hala en iyi bir olmamışım. Ne yapalım? Birbirimize mi girelim burada? Birbirimize mi girelim? Şurada yaşadığım riske bak. Sizin için 10 tane GD ile maç yapıyorum orada sahada.